O Gazze'yi, Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. O askerlerin, katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. O askerlerin suyu Manavgat'tan gidiyor. Her türlü gemiyle ticari alışveriş devam ediyor. Zaten yirmi milyar dolara çıkmış olan ticaret hacmimizde de birinci sırada demir çelik mamullerinin yer alması manidar. Söylemeye dilim varmıyor ama belki o katillerin elindeki silah bile bir şekilde desteğinize gidiyor. Onun için diyorum ki, diyorum ki yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun, gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin, gereğini yapın, üzülmeyin, baş kaldırın. Burada tweet atarak, slogan atarak kınamayla devam mı edeceksiniz? Yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da iki bin elli üç iki bin yetmiş bir içerisine mi bırakacaksınız? Ukrayna'ya İHA gönderirken, Azerbaycan'a SİHA gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetineceksiniz? Desteği kesin yeter ama adım atın. Bugünden sonra yapılacak sadece insani yardım, gıda yardımı da asla yeterli değildir. Gıda yardımı yapmak demek aç ölmeyin demektir. Size düşen desteği kesmek, desteği kesmek burada ciddi, samimi adım atmaktır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.